Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? FIFA oynuyoruz. Ve FIFA'da arkadaşlar sezon bitmiş. Sezon sonu ödülü olarak da bana bir ekran geldi. Tıkladım. Şöyle bir arkadaşlar ne oldu? Animasyonumuz geldi. Dedim Allah Allah kimmiş bu dedim. Allah Allah Dortmund falan diyor dedim. Acaba dedim, sonra Haaland'mış dedim. Evet arkadaşlar, Haaland kardeşim geldi. Haaland'ı hediye etti oyun bize. Teşekkür ederim. İş yapar mı bu? Yaparsa fullleyeyim bunu. Özel bir kart değil herhalde. Bir de hocam Oyarzabal'ı göndermiş bize. İspanyol Yıldız. Böyle bir sezon sonu ödülü vermiş. Hala mı ödül veriyor? Aa, bir tane daha veriyor. Baba baba baba. İspanya geliyor hocam. Sağ bek geliyor. De, ka Carvajal mi? O vardı zaten. Özelini attık biz onun oğlum. Biz onların ağababalarını göndermişiz lan. O kimmiş? Bir de hocam Gulaski gelmiş. Devam diyoruz. Toz bileti üç yüz alalım. Alalım. Evet, o da güzel baba. Böyle bir durum. Sıfırlanmış sekiz yüz altı bin paramız var tekrardan. Burada yine toz biletlerimiz var. Bunları da harcayalım. Şu ödüllerimizi bir alalım çiçek gibi. Neler var? Pazardan da oyuncu satımı gerçekleştirmişiz büyük ihtimalle. Puyol'u satılığa koymuştum. O satıldı mı? Sattık mı? Aldık mı? Hiç hatırlamıyorum. Ona da bakalım. Ondan sonra şu toz puanlarını hiç edelim. Emirlerim bir. Neyse. Ah, Hozayer. Aa, şey satılmış. Arkadaşlar ne onun adı? Puyol gitmiş, satılmış. O da güzel. Şimdi Team of the sezona geldik. Sezon takımında ne yaptık? Nerelerdeyiz? La Liga Santander. Hocam altmış bin yetmiş beş var burada La Liga'da. Nereye gidecektik biz? Pardon lan, altı bin yetmiş beş. Ne altmış bin, tövbe tövbe. Burada takasımız da var mı? Oo, bin iki yüz elli. Burada on iki tane alalım. Pedri'yi almamı çok istediğiniz için sizin istekleriniz doğrultusunda. Hocam La Liga'dan Pedri'ye doğru. Şş, kanka kanka Pedri kanka. Baba Pedri'ye doğru yol alıyoruz. Bakalım çıkarabileceğiz mi? Çık, eğer bitmezse de şey biterse de mecbur para yatıracağız. Kaç gün kalmış oğlum Pedri'nin şey olmasına? Dün biri yirmi beş gün kaldı diyordu bu etkinliğin bitmesine. Şu özel puan teklifi falan da alabiliriz yani bunları. Hocam aha bin aa alabiliriz lan aslında. Casemiro, Acino, Alaba, Navas. Hocam buradan bizim Casemiro çekmemiz yok mu? Çektim Casemiro'yu, geldi, izle. İzle. Gelmedi, tamam arkadaşlar, dağılabilirsiniz. Güzel, en azından iki bin puanımız oldu. Ondan sonra şimdi bunu almaya çalışsak iyi. yirmi beş tane elması daha yarın alabiliriz. O zaman da bayağı ilerleme kaydederiz. Olmadı yine takastan yaparız.
Bundesliga ödüllerimizde elimizde ne bak kalmış? bin kalmış. bine nereye gidebiliyoruz? bine hiçbir yere gidemiyoruz. Bundesliga'yı saldık zaten arkadaşlar. Bildiğiniz gibi, çünkü daha etkinlik de gelmiyor Bundesliga üzerinden. Bunda ne kalmış? Hocam Premier Lig'de yine sıfırı bulmuşuz. Genel toplulukta ne durumdayız? bin üç yüz yetmiş beşe nereye gidebiliyoruz? Şöyle ilerlesek altı yüz. Şuna ilerlemek istesek iki bin beş yüz. Ona parayı biriktiriyoruz. Anada neredeyiz hocam? O anasında ödül al diyor baba. Tamam, en azından yedeklere fişi aldık. Hemen yedeklere geldik baba. Yedeklere zaten az önce baktık mı? Bakmadık. Bakmadık. La Liga yedeklerine geldik abi. Oğlum baktık mı? Yok. La Liga'ya geldik. La Liga'da da para harcadık. O yüzden bana burada ödül vermesi lazım. Aa, yok, biz bu paraları İspanya Ligi'nde harcıyoruz. Burada aslında La Liga puanı veriyor abi. Ben bunları burada harcamam daha mantıklı. Çünkü şu an İspanya'da harcamam bir mantığı yok. O yüzden La Liga'dan harcayalım abi. Çünkü artık ne yaptık? Her şeyi La Liga'ya bağladık. Azmun geldi. O da güzel. Şuradan ödülümüzü de alalım abi. Ödülümüzü de alalım. altı yüz olduğunda oradan da gelecek. İlla ben yetmiş üstü dedi. Neuer mi? Barçes, Ter Stegen. yetmiş üstünden biz Ter Stegen'i mi çıkardık? yetmiş üstünden. Geçen de Çeh'e o kadar para verdik. Ba ana. dört yüz otuz altı bin. Şuradan buradan Ter Stegen çıkardık. Buradan ana. Ana. Olaya bak. Olaya bak. Garip garip şeyler oluyor. yüz yirmi var bunda. Burada La Liga Santander ne bin beş yüz altı yüz. Fiş teklifi de ne pahalı bunlar ya. Bunları almayacağım. Ondan sonra Bundesliga yedek gerek yok zaten. Burada alacağımız hiçbir şey yok. Bunları harcamamıştık. İngiltere'de kaldı göre biletlere gelelim. Biletlerde altlı üstü şeylerden almamız gerekenler. Ha, Bundesliga puanı aldık. Güzel. Bundesliga puanı da alalım abi. Bayağı şu an her şeyi boşalttık ha. Bayağı güzel oldu. O Ter Stegen'e ben o kadar şaşırdım ki şu an beyler. Onu ne yapayım lan, satayım herhalde. Sat, sat dersiniz herhalde. Oo, tot bileti bin. Yine onu, bunu şeye La Liga'ya basarsak çiçek gibi olur bak. La Liga'ya bastığımız anda her şey müthiş. Premier Lig puan falan var da ben ihtiyacım yok da gene harcarız işte. Topluluk biletine de gelelim. Burada neredeyiz? Aha! seksen dokuz artı oyuncu.
seksen dokuz artı oyuncu. Oğlum kim geliyor lan? Fransa. Defansif orta saha. Bu hangi takım lan? Kone mi geldi? Hocam Kone iş yapar mı lan? Zamanında Aruna Kone vardı, aklıma geldi. İş yapar mı? Bence yapmaz. Şey, premium açmak mantıklı mı sizce arkadaşlar? Burada premium açılır mı? Lig birde hiçbir şey olmaması lazım çünkü Lig birde hiçbir şey yapmadık. E yine yedekler fişi aldık burada. Bir tane daha top açabilir şeyden. Şu an güzel, ilerleme güzel. Şimdi Tots anaya geldiğimizde, bu anasına geldiğimizde Premier Lig'e baktığım, pardon, La Liga'ya baktığımızda arkadaşlar kaç? iki bin iki yüz yetmiş beş. Burada takas yapmak istediğimizde yine on tane bir takaslığımız var. on tane yine alacağız. Yaptı sana üç bin iki yüz yetmiş beş. Onun üzerine şurada şeye gideceğiz. Ee, yedeklere gideceğiz. Yedeklere gittiğimizde de oradan da burada La Liga topları açma hakkına sahip olacağız. Bir de burada var. Bunu da açalım. Ya bunu video dışında açmak istemiyorum çünkü eğer açarsam güzel bir şey geliyor. Size görmüyorsunuz, benim zoruma gidiyor. Bunu da aldık baba. Bu da tamam. İyi, şuradan da bin alırız. dört bin olur. O zaman ondan sonra çok daha rahat olur şeyi almamız. Neydi? Kardeşim. Pedri'yi almamız çok daha rahat olur. Burada iki oyuncu var. Fernandinho, Jorginho'yu hiç beğenmiyorsunuz. Niye beğenmiyorsunuz bilmiyorum. Ben seviyorum. Pedri'yi aldığımızda bunlar gider de hadi şu seviyelerini atlatalım. Şöyle gelelim abi. Gerrard'a basalım buna da. Seviye atla. Güzel. Kone'yi Gerrard'a basmam mı daha mantıklı olur acaba? Oğlum. Aklıma bir şey geldi. Dur dur dur. Dur. Çalıştır. Ben bunu şöyle on seviye oluyor. doksan altıya çıkıyor lan Çeh. Dur. Dur dur dur. Çeh'e doksan altıya çıkart. Tamam şimdi yüz beş gene çıktık beyler. Bak. Oğlum ben Çeh'e ne para yatırdım ki anasının nikahı gibi Çeh. Çık hayatından. Biz burada yüz beş gene çıkmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Şimdi Messi'ye de bir şeyler basmak istiyorum. Biraz Haaland'ı Messi'ye bassam söverler anasını satayım. sekiz, dokuz.
Messi on seviye oluyor da beş yüz bin para lazım. Messi öyle bir on seviye olmaz o. Messi beş şu an. ona çıkabileceğim bir ins- Matip. Ya değiştir değil pardon. Bu oyuncuların hepsini satacağım ya da çalıştıracağım. Matip arkadaşlar on seviyeye nasıl çıkabiliriz? Livramento'yu bastık. ona çıktı. Tamam, Matip'i de yükseltelim. Lütfen yüz bin isteme Matip'ten. yüzden seviye yükseltme için yüz bin isteme benden. E, yüz bin istiyor. Ben bir tane oyuncu satmam <laughs> lazım o zaman. Olaya bak anasını satayım. Bol dünyada dar yaşıyoruz. Baba Beckham'ı da satasın var ha. Hızlı satacak bir oyuncu. Kako. Satılır mı lan bu? Hadi bu Kako'yu satmaya çalışacak da. Erken satılırsa güzel olur. Matip'i fullemem lazım. Onun üzerine başka kimi satalım abi? yetmişlikleri satmıyorum ben. Oyunculara basıyorum. Şu Carvalho aslında stoperlere basabilirim. Abi o Oyarzabal'ı da sat ya. Oyarzabal'da da bir planlamam yok. Ücret alt sınır ya da üst sınır açıyor mu? Baba kabulüm ben. Neye sattığınıza bakmıyorum ben. Ben satıyorum. Azmun'u da santfor olarak Messi'ye falan basarız baba. Ondan sonra Kone'ye Haaland'la Kone bir iş yapmaz bende ya. Ama oyuncuya basmak daha mantıklı diye düşünüyorum. Evet hocam, Kako satılmış. Kako'yu aldık. Az önce bir görev tamamlamışım ben ikon serüveninden üç haneliği. Anlamadım. Gideyim buraya da, burada bir görev tamamlandı dedi de. O anasından mı tamamladık? Ben maç yapmadığıma göre üç haneliği tamamlamışım. Yani yüz beş takım kur. Ne yapacağım, bize Torres mi vereceğim? Bize Torres var zaten. Ya biz zenginiz oğlum. Ya fakir gibi göründüğümüze bakma. Matip kardeşime gideyim, seviye yükselteyim. Derece yükselteyim. Matip'i doksan altı yaptık. Güzel. Çiçek gibi yüz beş genimiz oldu. on, on, on yedi. Davis'i çalıştırmak istesem. Carvajal'i bassam. Kaç para istiyor? altmış bin. yüz kırk bin istiyor. Şimdi direkt bunlar seviye yükseltmez. Seviye sınırında olan var mı? Botman sekiz aslında. Neymar'da yedi. Botman'a basabilirim aslında bunu. on seviyeye çıkıyor da paramız kalmıyor. Şimdi oğlum şunun varlığı yokluğundan bir şey herhalde. Bu Unai Bilbao'nun hiçbir varlığı yok lan. O da atlatılır da. Şimdilik kalsın. Onu ellemeyeyim çünkü oyuncu satmam lazım daha. Kadromuzu bu hale getirebildik. Yani tatlış bir kadro oluşturabildik sonunda. Gayet güzel yüz beş gen kadromuzda vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Oyunculardan hangilerini satmalıyım, hangilerini şey yapmalıyım? Onları da yorumlara yazın abi. Bir de şu mağazaya bakacağım. Mağazada e, şey size bir soru soracağım. Bu sorumu da kesinlikle cevaplayın. Şu sizce alınır mı? Bunu almaya değer mi? Bir de bir şey yazmış abi diyor.
Sadece FIFA point al. Hani biz ne dersek onu yap diyorlar. O da olabilir. Bu etkinlik varken kaç para bu? beş yüz lira. Bu etkinlik varken arkadaşlar şey yapabiliriz. Alabiliriz eğer istiyorsanız da. Siz istekleriniz doğrultusunda kadro kurup güçlendirebiliriz kadromuzu da. Yorumlarınızı bekliyorum. Bunu almalı mıyım? Almamalı mıyım? İş yapar mı? Ya da şey de olabilir. Bunu alıp yayın da açabiliriz. Ya da videonun altında siz ne derseniz ben de dediğiniz her şeyi birebir yaparım. Yorumlara yazmayı unutmayın abi. Başka ondan sonra pazarda oyuncu satışımız yok. Takasta beni günde bir kere bir takasa getirmesi olmuyor. Böyle bir kadro oluşturduk. Son halimizde son halimizde kadromuz abi bu. Can yakan tatlış manyak harikulade bir kadro oldu. yüz beş gen bir kadro oldu. Neler yapmalıyım? Neler yapabilirim? Nereye oyuncu almalıyım? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.